Sevgili seyirciler, iki tane 500 binle devam ediyoruz. Bugün Ali ile Selda'nın yarışacağı belli olduğu andan itibaren gözyaşlarına boğulan Sezgin bu 500 binlik oyundan sonra da garip bir sevinç gösterisi.
Burayı dağıttı abi.
Sezgin, Ali'nin yarışmasında duygulanıyor musun?
Efendim? Ya öyle bir şey ki.
Meslektaş dayanışması mı diyelim buna?
Şimdi meslektaş dayanışmasının dışında şöyle bir şey var. Ben buraya ilk geldiğimde hani hep aileden bahsediyoruz ya. Ben Ali abi ilk gördüğümde uyuz oldum. Gıcık oldum. Ama sonra aile olduk vallahi. Ben de anlamadım ama. Sonra Ali ismi çok önemli benim için. Rahmetli babamın adı. Yeğenimin adı. Bir de Ali abiyle bilmiyorum çok böyle kanlarımız, frekanslar iyi kaynaştık. Çok üzüldüm. Hiç gitmesini de istemiyordum. İnşallah ben yarışırken de yanımda görmeyi çok...
Daha önce hikayeyi bilmeyenler için bir tekrar olsun. Efendim bir gün bir seyahat, iş seyahati, bir seyahatten dönüşte havaalanından arkadaşlarım sağ olsunlar. Dediler ki hani bir araç ayarlayalım size, araç sizi alsın havaalanından. <laughs> Havaalanında indim, konuşuyorum. Kardeşim neredesin? Buradayım abi. Neredesin oğlum? Buradayım abi. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. <laughs> Neredesin aşkım? Ben Atatürk Havalimanı'ndayım. Arkadaş Sabiha Gökçen. <laughs> Neyse bir taksiye el etmiş bulunduk. Ali durmuş bulundu. İstanbul trafiğinin çok kötü bir günü, tam 4 saat 15 dakika zaman geçirdik Ali ile takside. Sonra işte bu yarışmalar nasıl oluyor, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Dedim ki yani arkadaşlar arasın, eğer uygun görülürsen gel yarış çok isterim dedim.
Bugün buradayız.
Kısmet.
İyi ki de buradasın.
Vallahi. İyi başladık.
13 açalım.
13. Sizin yarışacağınızı gördüğü andan itibaren bir meslektaş dayanışması olarak gözleri dolan Sezgin 500 bini kazandığınızda da.
Sezgin abi
13'ü kesinlikle açmayacağım.
Aç abi aç.
Küfür açmayacağım.
Aç abi ya.
Açmayacağım. Açmayacağım. Ali'm.
Şimdi ben formatı anlatayım sana.
Formatı gayet
Şimdi formatta yarışmacı kutu seçer.
Evet.
O açar, küçük açar 500 bin. Ha, alkış dağılırız. Ben formatı anlatıyorum yani.
Ali abi de öyle söylüyor zaten.
Kutudan kutuya da sektik mi iyice batıyoruz.
Sonra da açacağız.
Bak bugüne kadar bütün yarışmacılar böyle.
Sen bugün,
Şimdi 13 dedik, oradan 8'e zıpladığımız zaman daha çok batacağız. Bunu biliyorum.
bak şimdi, sen bugün kendinde değilsin.
Sen inşallah buraya geldiğinde seni de göreceğim.
Ali bir kendine gel artık.
Kendinde misin?
Sen
Ali bir kendine gel.
beni
Kendinde değilsin. Bir dakika abi. Kendine gel artık.
hayır beni benden aldı.
Konuşma.
Aldı beni benden.
Ali kendine gelsin.
Aç. Aç abi aç.
İndir o elini.
Açalım abi.
İnşallah seni üzen ben olmam.
İnşallah.
Ama inşallah büyük çıkar bundan.
Nasip, nasip abicim, nasip, nasip. Ben kadere inanan adamım.
İnşallah büyük çıkar.
Kaderimiz neyse onu yaşayacağız.
Bu ne biçim? İnşallah seni üzen ben olmam. Ondan sonra inşallah büyük çıkar diyor.
Yapacak bir şey yok.
Ortak kararınız mı?
Evet.
Bismillah.
Büyük açma. Açma büyük.
Açacağım.
Hadi.
Açtırmayacağım bir de onu. İnatla, inatla açtırmayacağım. Ufak ufak geliyorlar bana. Heyecan gidiyor işte. Heyecan var.
Sezgin! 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 Sezgin!
Oyundan önce bu harika oldu. Bir mavi daha açtık. Şimdi 500 bin kazanmak için oyun gelsin.
Kapatacağım.
Selda Ali'ye atıyor. Ali
Kapatıyor.
Potaya.
kafa vuruyor.
Bırak.
Kafayla vurduğu top basket olarak giriyor. Sadece 3 baskete ihtiyacımız var. 150 saniye içerisinde.
Çok iyi.
Yapar.
Çok iyi yapar.
Hemen şimdi 500 bin kazanma zamanı. 150 saniye. 3 basket 500 bin. Boru değil. Daha önce 500 bin yapamadığımız kırmızılar için büyük sancı çekmiş abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz var. Bir an gelecek. Bu 500 bin yapamadığımız kalacak orada, sırf onun yüzünden düşük bir ya da nispeten düşük bir teklif gelecek.
Evet.
Doğru.
Sonra ah onu ataydım da ah onu sokaydım yapmayalım. Hazır mısın?
Pişman olmayalım. Evet, hazırım.
Hadi aşkım.
Sizler hazır mısınız? 20 5.
At.
Hadi hadi hadi.
Hadi at. Nasıl vuruyor?
Devam devam devam. Çok güzel. Sakin. Abi sakin. Hadi Ali. Sakin.
Ne yapıyorsun?
Hadi abi. Abi çok güzel. Sakin. Hadi be. Kareyi tuttur. Kareyi tuttur abi.
İşte bu. İşte bu.
Ben kaçtım.
İşte bu. Çak baba.
Şuraya bak. Şuraya, şuraya. Bravo. Harikasınız.
Bravo abi, bravo, harikaydı.
Bravo abi.
Selda. Hadi iyisin. Selda. Selda. Hemen şimdi para ağacına yeni bir 500 bin asmak için hep beraber 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
Sevgili seyirciler, para ağacına yeni bir 500 bin lira asıyoruz. 150 bin lira artık 500 bin lira. Bakalım 500 bin lirayı hangi kutuya sokuyoruz?
Helal olsun bize, helal olsun. Helal olsun bize, helal olsun.
Var mısınız, yok musunuz?